Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizinle sermaye ve emek ünitesini işleyeceğiz. Klasik üretim ve endüstriyel üretim öncelikli konumuz. Burada sanayi inkılabı öncesindeki üretim organizasyonları, endüstriyel üretime geçiş, sanayi inkılabı, klasik üretim ve endüstriyel üretimden bahsedeceğiz. Şimdi sanayi inkılabı öncesindeki üretim organizasyonlarına baktığımızda bunlar dörde ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi kölelik düzeni. Sizin de hani ilk çağ medeniyetlerinden beri gördüğümüz tarihteki ilk toplum yapısı olarak karşımıza geliyor. Feodal düzen dediğimiz şey ise Orta Çağ Avrupa'ya hakim olan feodal beylerin yüksek şatolarda oturduğu ve tarlalarda, topraklarında köleleri ya da serf köylüleri çalıştırdıkları bir toplum düzeniydi. Atölye tipi üretime bakacak olursak, burada atölyelerde daha çok belli bir zanaat çevresinde belli bir ustalığa erişmiş insanların çalıştığını görüyoruz. Daha çok Osmanlı'daki lonca sistemine benzetebiliriz. Usta, kalfa ve çırak şeklinde bir sınıflandırma var çünkü burada da. Manifaktür yani imalat dediğimiz dönem artık makine yardımıyla yapılan üretim tarzına geçişi ifade edecek. Daha çok on altıncı ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında fabrika sistemine geçişi ifade eden kavram bizim için manifaktür olacak arkadaşlar. Endüstriyel üretime geçişe baktığımızda Avrupa'da sanayi hamleleri başladığında öncelikli olarak küçük imalathaneler kurulacak. Bu küçük imalathaneler bizim için sanayi inkılabı öncesi ön sanayi, ön sanayileşme olarak değerlendirebiliriz. Bu ön sanayileşme kapsamında açılan küçük imalathaneler daha çok insan, hayvan, su ve rüzgar gücüyle çalışan küçük tesisler ve atölyeler idi. Bir de loncalar var. Az önce de söylediğim gibi Osmanlı'daki lonca ya da Selçuklu'daki ahi sisteminden hatırlayabilirsiniz. Esnaf, esnaf ve sanatkarların faaliyetlerini devam ettirdikleri kurum. Ama Adam Smith'in bir fikri var. Milletlerin Zenginliği adlı eserinde eğer diyor klasik üretim sisteminin olmasını istiyorsanız loncalar buna engeldir. Bu yüzden loncalar olmamalı. Loncalar olmamalı ki klasik üretim dediğimiz sistem ortaya çıkabilmelidir diye savunacak. Endüstriyel üretime geçtik, geçmeden önce zaten biz loncaların artık eski önemini kaybetmeye başladığını ve çağa ayak uyduramadığını görüyoruz. Bir süre sonra ustalık belgesinin babadan oğula miras yoluyla geçtiğini ya da parayla ustalık belgesinin satın alınmaya başladığını görüyoruz. Bundan dolayı loncalar eski önemini kaybedecek. bin yedi yüz seksen dokuzdan sonra Fransa'da, bin sekiz yüz otuz beş yılında da İngiltere'de loncalar kaldırılacak arkadaşlar.
Sanayi İnkılabı, bu konuyu işlemiştik. Hatırlarsınız, kitabınızda, defterinizde de yazdırmıştım. Sanayi İnkılabı on sekizinci yüzyılda İngiltere'de ortaya çıkacak. James Watt'ın buhar makinesini icat etmesiyle insan gücünden, kol, kas gücünden makine gücüne geçişi ifade edecek. Öncelikli olarak tekstil sektöründen başlayacak. Daha sonra diğer sektörlerde de sanayileşmenin hızlandığını göreceğiz. Yeni teknolojik buluşlar ve aletler üretim hızını artıracak. Seri üretimle birlikte ürün miktarı da artmış olacak. E, tabii seri üretimle birlikte e, ürün miktarının artması e, sanayileşen devletlerin kendilerine pazar arama ihtiyacını ortaya çıkarıyor. E, ve tabii ki ham maddeleri bir süre sonra biteceği için kendilerine ham madde arayacaklar. Ham madde ve pazar ihtiyacı devletlerin sömürge aramalarına e, ve bir süre sonra da bunun sömürgecilik rekabetine dönmesine neden olacak arkadaşlar. Buradaki şablonumuzda da klasik üretim ile endüstriyel üretim arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Klasik üretime baktığımızda üretimde el emeği ön planda. E çünkü nedir? Bu daha çok küçük atölyelerde tamamen insan eliyle, insan işçiliğiyle ortaya çıkan şeyler. Ama endüstriyel üretime baktığımızda tamamen makineleşme ön planda. E küçük atölyelerde sınırlı sayıda insan çalışırken endüstriyel üretimde e, seri halde ve yüksek miktarda kişi çalışır. Küçük atölyelerde sınırlı sayıda üretim varken endüstriyel üretimde seri ve hızlı bir şekilde üretim yapılır arkadaşlar. Klasik üretimde üretim basit, endüstriyel üretimde ise teknoloji ön planda. Klasik üretimde çalışan insan sayısı sınırlıdır. Ama endüstriyel üretimde çalışan sayısı binlerle ifade edilebilir. Çünkü büyük fabrikalar vardır artık. Klasik üretimde üretim araçlarının mülkiyeti zanaatkarlara ait ama endüstriyel üretimde fabrika ya da firma sahipleri bu fabrikaların ya da mülkiyetin sahibidir. Üretim ve satış aynı mekanda gerçekleşir. Adam hani bir kapalı çarşıya gittiğinizde de bunu görebilirsiniz. Adamın bir yanda bir kundura tezgahı vardır, ayakkabısını yapar. Diğer tarafta dükkanı vardır. Bunu orada hemen satabilir. Ama endüstriyel üretimde üretim fabrikada gerçekleşir. Satışlar iç ve dış pazarlarda yapılmak üzere karşımıza çıkar. Şimdi Osmanlı'da endüstriyel üretime geçişten bahsedeceğiz arkadaşlar. Osmanlı bunun için neler yaptı? Bunları göreceğiz. Burada Osmanlı Devleti'nde sanayi güçlendirmeye yönelik alınan bir takım te- tedbirler var. Demiryolu projeleri, sanayi mektepleri, esnaf şirketlerinin kurulması, Balta Limanı Ticaret Anlaşması ve sömürgecilikten emperyalizme giden bir dönem arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde endüstriyel üretime geçişten bahsedelim biraz. Osmanlı Devleti'nde klasik çağ dediğimiz yükselme döneminden itibaren en yaygın ekonomik faaliyet ziraat, yani tarım. E, toprakları tarıma elverişli. Bundan dolayı Osmanlı Devleti tarımı e, en önemli geçim kaynakları arasına koymuştur. E, bu faaliyetin temelinde tımar sistemi var. Hatırlarsınız, tımar sistemi geliri e, devlet adamlarına ve memurlara maaş karşılığı verilen topraklar. E, şimdi bu devlet adamları ve memurlar köylüye bu toprakları ektirdiği zaman e, Ellerine geçen paranın bir kısmını ekip biçen köylüye veriyorlar, bir kısmını kendi maaşları olarak alıyorlar. Geriye kalan her beş bin akçesi için de cebelü dediğimiz bir atlı asker besliyorlar idi. Ee, tabii ki bu sistemde, yani tımar sisteminde doğrudan devlet hazinesine giren bir para yoktu. Bu da devlet hazinesinde bir sermaye birikiminin oluşmasını engelledi. Yani tımar sistemi evet bir toprak sistemi olarak ya da bir askeri sistem olarak e, düzenli işleyen güzel bir sistemdi. Ama e, hazinede para birikmesine, sermaye birikmesine engel olan bir sistemdi. O yüzden Avrupalı devletler sanayileşmede ilerlediğinde ne yazık ki Osmanlı Devleti'nde bir sermaye birikimi yoktu. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllardan sonra da e, tımar sistemi önemini kaybetmeye başladı. E, bu durum Osmanlı Devleti'nde e, hem toprak sisteminin hem askeri sistemin hem de ekonomik yapının bozulmasına e, neden oldu. Osmanlı Devleti'nde sanayi üretimi devlet kontrolünde loncalar aracılığıyla yürütülmekteydi. Ee, ama tabii ki on sekizinci yüzyılda Avrupa'da meydana gelen teknik ve ekonomik gelişmeler sonucunda yeni bir düzen ortaya çıktı. Burada bahsettiğimiz düzen tabii ki sanayi inkılabı. Ee, Avrupa devletleri diğer, diğer ülke pazarlarını denetim altına almaya başladı. Osmanlı Devleti Avrupa'ya baktığı zaman Avrupa'da hızlı bir sanayileşme, ham madde ve pazar arayışı ortaya çıkınca Osmanlı Devleti Avrupa'ya ayak uydurabilmek adam, adı e, amacıyla bir takım ıslahatlar yapacak. Üçüncü Selim ve ikinci Mahmut döneminde sanayileşme alanında bir takım teşebbüslerin olduğunu görüyoruz. Nizam-ı Cedid ıslahatlarını hatırlarız. Ama ne yazık ki bu ıslahatlar daha çok işte bir takım ulema sınıfı ya da Yeniçeriler tarafından sekteye uğratıldı. bin sekiz yüz otuza kadar gerçekleşen bu hamlelerle birlikte Osmanlı'da kağıt, çuha, deri, kundura ve iplik fabrikaları kuruldu arkadaşlar. Tabii bu Avrupa ile boy ölçüşebilecek kadar büyük fabrikalar olmadı ama Osmanlı bunu sağlamaya çalıştı diyebiliriz. Baltalimanı Ticaret Anlaşması ile birlikte Avrupa'nın ucuz ve kaliteli malları Osmanlı pazarlarına girmeye başladı. Bundan dolayı iç pazarda yerli mallar Avrupa malları ile rekabet edemez hale geldi. Bu durum Osmanlı yerli sanayisinin zayıflamasına neden oldu. Baltalimanı Ticaret Anlaşması'yla İngilizlerin yanı sıra birçok Avrupalı devlet kapitülasyon sayesinde düşük gümrük vergisiyle Osmanlı topraklarına kendi fabrikalarında üretmiş oldukları seri ve ucuz malları getirerek satmaya başladılar. E, bu durumda da Osmanlı'nın yerli halkı ne yazık ki bundan zarar gördü. Kendi malını satamaz hale geldi. Osmanlı pazarlarını yabancı mallar sarmış oldu. Bu da Osmanlı'nın yerli sanayisinin daha da zayıflamasına neden oldu arkadaşlar.
Diğer yandan mevcut fabrikaların modernize edilmesi yoluna gitti demiş kaynağımız. Devletin amacı bu teşebbüsleriyle Osmanlı devletlerinin, Avrupa devletlerinin Osmanlı pazarlarını ele geçirmesini önlemekti. Osmanlı Avrupa devletlerinin kendi pazarlarını ele geçirmesini önlemeye çalışmıştır. Ama hatırlarsınız ki bundan, bundan derste de çok bahsettik. Buna engel olamayacak arkadaşlar. Şirketleşme var. Sanayileşmeye giden yolda Osmanlı'nın almış olduğu bir takım tedbirler. Şirketleşme hareketleri bin sekiz yüz ellide ilk adım olarak Boğaziçi vapur şirketlerini yürüten, yürütmek üzere Cevdet Paşa ile Fuat Paşa'nın öncülüğünde önce Şirket-i Hayriye adında yerli ve yabancı pek çok şirket kurulacak. bin sekiz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz ona kadar toplam doksan beş şirketin kurulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sergi-i Umumi Osmani'nin açılması, bu nedir? bin sekiz yüz altmış üçte İstanbul Sultanahmet'te tarım ve sanayi ürünlerinin tanıtıldığı ilk sergi açıldı. Bu tarihten itibaren çeşitli ürünlerin tanıtıldığı bir dizi sergi düzenlendi. Bu sergilerin amacı halkı kendi üretilen ürünlere teşvik etmek. Yani yabancı sermayeyi değil, yabancı ürünleri değil de yerli olan ürünleri alın deyip bunları sergileyip halka tanıtmak arkadaşlar. Islah-ı Sanayi Komisyonu'nun kurulması. bin sekiz yüz altmış dörtte kurulan bu komisyon bugünkü ticaret ve sanayi odalarının ilk şekli. Komisyonun görevlerine bakalım. Gümrük vergilerini arttırmak, sergiler, sergiler açarak sanayiyi teşvik etmek, esnaf şirketleri oluşturmak ve sanayi okulları açmak. Bunları biraz daha ayrıntılı göreceğiz. Demiryolu projeleri, ilk demiryolu İzmir-Aydın, İzmir-Turgutlu, Anadolu'daki ilk demiryolu arkadaşlar. bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz sekiz yılları arasında Şam-Medine arasında inşa edilen Hicaz Demiryolu en önemli demiryollarından birisidir e, diyebiliriz. Bunları da defterinize yazdırmıştım eğer hatırlıyor iseniz. Sanayi mekteplerinin açılması var. bin sekiz yüz altmış dörtten itibaren İstanbul ve diğer bölgelerde erkekler ve kızlar için ayrı ayrı pek çok sanayi mektebi kuruldu. E, Bu sanayi mektebinde çocuklara terzilik, dokumacılık, dericilik, demircilik ve matbaacılık gibi mesleki eğitimler verildi. E, bu mesleki eğitimleri vermekle amaç hani Avrupa'daki üretilen ürünleri değil de kendi çocuklarımızın, kendi gençlerimizin bir takım üretim yaparak Osmanlı pazarlarını koruma amacı var arkadaşlar. E, evet, Niş'te de bu mekteplerin kurulmasına yönelik ilk adımların atıldığını görüyoruz. Esnaf şirketlerinin kurulması, esnaflar bir araya gelerek büyük ölçekli esnaf şirketleri kurmaya çalışıyorlar. Yani küçük bir esnaf tek başına güçlü olamaz ya da Avrupa ile rekabet edemez. O halde biz ne yapalım? Güçlü olan esnaflar birleşelim ve daha büyük şirketler kurarak Avrupa ile baş edelim. Bunu yapmaya çalışacaklar. Bu proje kapsamında Şimşekler Şirketi, Debbağlar Şirketi, Saraçlar Şirketi, Kumaşçılar Şirketi, Dökümcüler Şirketi ve Demirciler Şirketi gibi birçok şirket açıldı.
on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Osmanlı Devleti endüstriyel üretime geçişte bir takım zorluklarla karşılaştı. Bunlardan bahsedelim. Özellikle Rusya ve Avusturya, Avusturya ile yapılan uzun süreli savaşlar maddi anlamda büyük sıkıntılar yaratacak. Üçüncü Selim ve ikinci Mahmut'un yapmış olduğu ıslahatlar hep Yeniçeriler ya da ulema ya da çıkarları tehlikeye giren kişiler tarafından engellenecek ve bu ıslahatlar ne yazık ki başarılı olamayacak. Anadolu'da, Balkanlarda birçok yerde isyanlar patlak verecek ve şark meselesi dediğimiz bir mesele var. Bu sorun kapsamında da Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ni parçalamak isteyecekler. Yani hem savaşların uzun sürmesi, hem ıslahatların yapılamaması, hem isyanlar, hem de Avrupalı devletlerin Osmanlı'yı parçalama çalışmaları ne yazık ki Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde endüstriyel üretime geçişi engelleyecek ya da kısıtlı hale getirecek diyebiliriz. Osmanlı Devleti'nde sanayinin güçlenememesinin sebepleri sermaye ve yetişmiş personel yetersizliği, devletin uzun vadeli stratejik sanayi planlamasının olmayışı, teknolojinin geliştirilip ilerletilememesi ve bin sekiz yüz otuz sekizde imzalanan Baltalimanı Ticaret Anlaşması da devletin sanayileşme hamlelerini olumsuz etkileyen faktörlerdir deriz arkadaşlar. Baltalimanı Ticaret Anlaşması, Mehmet Ali Paşa meselesini hatırlarsınız. Mehmet Ali Paşa meselesinde ikinci Mahmut Mehmet Ali Paşa ile baş edemeyince hatırlayın. Önce Rusya'dan yardım istemiş, Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzalamıştı. Yine Mehmet Ali Paşa isyanında destek bulabilmek amacıyla İngiltere'den yardım almak için on altı Ağustos bin sekiz yüz otuz sekizde Osmanlı İngilizlerle Baltalimanı Ticaret Anlaşması'nı imzaladı. Buna göre tekel sistemi kaldırıldı. Tekelcilik neydi? Hatırlayalım. Bir ürünün satışının tek elde toplanmasıydı. Bu da satın alan kişi için, üretici için sıkıntılı bir sistemdi. Bu kaldırıldı. İngilizlere diledikleri miktarda ham sanayi satın alma imkanı verildi. İç ticarette Osmanlı vatandaşlarının yanı sıra İngilizlerin de katılması öngörüldü. İngilizlerle olan transit ticaretten alınan vergi kaldırıldı. İngiliz vatandaşları Osmanlı ürünlerini Osmanlı tebaasından tacirlerle aynı vergi koşulları altında satın alma hakkına sahip oldular. Anlaşmayla birlikte ihracattan yüzde on iki, ithalattan yüzde beş gümrük vergisi alınmaya başlandı. Yerli tüccarlar yüzde on iki nispetinde iç gümrük vergisini ödemeye devam ederken yabancı tüccarlar bu vergilerden muaf tutuldu. E, bu son madde ne demek? Şimdi Osmanlı Devleti'nde evet ülkeye girerken, Osmanlı ülkesine girerken Avrupalı devletler bir vergi ödemek zorunda. Ama aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde önemli ticaret kentlerine girerken de iç gümrük vergisi ödüyorsunuz. Burada işin ilginç tarafı yerli tüccar kendi ülkesinde ticaret kentine girmek isterken yüzde on iki vergi ödeyecek ama Avrupalı devletler bu vergilerden, özellikle de İngilizler muaf tutulacak arkadaşlar.
Burada Balta Limanı Anlaşması ile birlikte Osmanlı pazarları yabancıların denetimi altına girmiş oldu. Artık Osmanlı'daki esnaf artık kendi dükkanını, kendi küçük el tezgahını kapatmak zorunda kaldı. Osmanlı yerli ekonomisi çöktü. Yerli sanayisi iflas noktasına geldi. Ne yazık ki Osmanlı pazarlarını yabancı mallar sarmaya başladı. Ham maddeleri, burada şöyle bir sıkıntı var. Burada paragrafımızda vermiş. Ham maddeyi Osmanlı'nın yerli esnafı bulamıyor. Çünkü Avrupalı devletler bu ham maddeyi daha yüksek paralar vererek satın aldıkları için insanlar yerli halka satmak yerine yabancı tüccara satmayı tercih edecekler. Yani Osmanlı'daki esnaflar aynı zamanda da ham madde tedarik edemeyecekler. bin sekiz yüz ellide yapılan değişiklik ile gümrük gelirlerinin düşmesinden ve Kırım Savaşı'nın getirdiği maliyetten dolayı da devlet iç ve dış borçlanma yoluna gidecek. Ee, sömürgecilikten emperyalizmeye baktığımızda arkadaşlar, sömürgecilik, kolonicilik, kolon, e, kolonyalizm ve müstemlekecilik e, bir devletin başka ulusları, sömür devletleri, toplulukları siyasal ve ekonomik egemenliği altına almasıdır. Emperyalizm ise siyasal, ekonomik ve aynı zamanda kültürel egemenliği altına alarak yayılması veya yayılmak istemesidir. Şimdi sömürgecilik ve emperyalizm arasındaki fark, sömürgecilikte siyasal ve ekonomik egemenliği altına almak var. Yani Avrupalı devlet o bölgeyi ele geçiriyor. Ele geçirdiği bölgeyi siyasal egemenliğini aldığı gibi ekonomik olarak da üzerinde bir güç oluşturuyor. Ama emperyalizmde evet yine siyasal ve ekonomik bir güç unsur var. Ama aynı zamanda kültürel egemenliği altına alarak kendi kültürünü de yaymak, kendi kültürünü de empoze ederek yayılma amacı vardır. Batılı emperyalist güçler sanayi inkılabı ile birlikte sömürgecilik ve emperyalizm anlayışıyla Afrika'da, Asya'da, dünyanın birçok bölgesinde kendi çıkarlar doğrultusunda sömürgeler bulacaklar ve halkı buralarda ezmeye başlayacaklar. Sömürgeler gelişmiş sanayi ekonomilerinin ayrılmaz bir parçası olarak görülecek. Dolayısıyla sömürgeler emperyalist devletlerin mülkü olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Asimilasyon kavramını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani asimile etmek, bir devletin dilini, dinini, kültürünü yok etmeye çalışmak. Bunun yanı sıra kendi kültürünü empoze etmek, empoze etmek. Farklı etnik kökene sahip toplumların farklı kültür birikimlerini ve aidiyet duygularını egemen kültür ve kimlik dokusu içinde eritip yok etmek. Yani bakın buradaki görselde de gri olan vatandaşı kırmızıya boyarak kendi dilini, dinini, kültürünü tamamen yok etmek.
Asimilasyonda en çok kullanılan yöntemlerin başında demografik, demografik değişim geliyor. Bu ne demek? E, toplum başka yerleşim bölgelerine azınlıkta kalacak şekilde dağıtılıyor. Sonra o bölgelere de farklı kültür yapısına sahip olan ya da insanlara kabul ettirmek istedikleri kültür yapısından olan insanları azınlıkta kalan ana e, ulusun arasına katıyorlar. Böylelikle azınlıkta kalan ulus yeni gelen ulusun dilini, dinini, kültürünü bir süre sonra kabul etmeye ve asimile olmaya başlıyor. Soruya geçmeyelim. Öncelikli olarak konuya devam edelim. Soruları en son vereceğim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerindeki ekonomik e, hayattan bahsedelim biraz da gençler. E, burada neleri göreceğiz? Dış borçlar sorunu, Duyun-u Umumiye İdaresi'nin kuruluşu, İttihat ve Terakki'nin milli iktisat politikasından bahsedeceğiz. E, Duyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulması, Duyun-u Umumiye Genel Borçlar İdaresi'ydi. bin sekiz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti artık batılı devletlerden ve bankerlerden borç, borç alamayacak duruma geldi. Hatta Osmanlı Devleti bu dönemde değil borcunu, borcunun faizini ödeyemeyecek noktaya geldi arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda bir araya gelen taraflar bir anlaşma kararı aldılar. Rüsum-u Sitte adıyla vergileri toplamak üzere Rüsum-u Sitte İdaresi'ni kurdular. Bu idareden istenilen sonuç elde edilemeyince bin sekiz yüz seksen bir yılında Muharrem ayında ilan edildiğinden dolayı Muharrem Kararnamesi denilen bir karar çıktı. Bu Muharrem Kararnamesi ile Duyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulduğunu görüyoruz arkadaşlar. İstanbul merkezli komisyonda İngiltere, Hollanda, Fransa, Almanya, Avusturya, İtalya ve Osmanlı Devleti'nden birer üye bulunuyordu. Meclisin her yıl hazırladığı bütçe hükümetçe onaylanacaktı ve burada meclis kendisine bağlanan vergileri doğrudan toplamakla yetkiliydi. Ee, dış borçlar sorunu milli mücadele sonrasına kadar sürdü demiş. Ee, burada Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulmasıyla ne yazık ki Osmanlı Devleti'nde üretilen bir takım önemli ithalat ürünlerine Avrupalı devletler el koymuş olacaklar. Yani zaten kötü olan Osmanlı ekonomisi bir de e, ihraç etmiş olduğu ürünlere el konulmasıyla daha da kötü duruma gelecek. E, bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması'nda dış borçlar meselesi e, tekrar ele alınacak ve burada alınan karara göre dış borçları Osmanlı Devleti'nden sonra artık biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti kurulacak. Os- Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'dan kalan borçları aylık taksitler halinde ödemeye devam edecek. E şimdi Osmanlı Devleti ilk dış borcu bin sekiz yüz elli üçte, daha doğrusu bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı'nda İngilizlerden almıştı. İlk dış borç bin sekiz yüz elli dörtte alınır. Türkiye Cumhuriyeti de Osmanlı'dan kalan borçları bin sekiz yüz elli dörtte bitirir. Yani alındıktan tam yüz yıl sonra arkadaşlar.
İttihat ve Terakki'nin bir milli iktisat politikası var. Biraz bundan bahsedelim. İttihat ve Terakkiciler arasında özellikle Alman iktisatçı Friedrich List korumacı milli ekonomi düşüncesi var. Bu da İttihatçıları etkileyecek. Cemiyete göre milli burjuvazi oluşturulmadan ekonomik kalkınma olamazdı. İttihatçılar bu kapsamda yabancı burjuvazinin yerine Türk ve Müslüman burjuvazisinin geçmesini hedefledi. Burada amaç ne? Yani biz yabancı devletlerden ya da yabancılar bizim ülkemize gelip bir güç oluşturmasın. Türk ve Müslüman olan, zengin olan, parası olan insanlar bir araya gelsinler, milli ekonomi ortaya çıksın. Yani milli burjuvazi ortaya çıksın. Biz böylelikle korumacı milli bir ekonomi oluşturabiliriz ve bu etkilerden kurtulabiliriz diye düşünmüşler. Birinci Dünya Savaşı'na girdikten sonra bütün dünyada olduğu gibi iç ve dış ticarette de büyük sıkıntılar yaşandı. Zor şartları ganimet bilen bazı fırsatçı tüccarlar malları depolayıp el altından yüksek fiyatla piyasaya sürmekteydi. Bu sorunlarla mücadele edecek kurumların başında ise İstanbul Şehremaneti yani belediyesi modern bir belediye olarak örgütlenemediği ve sorunları çözemediği için İttihat ve Terakki Cemiyeti yeni düzenlemelerle belediye hizmetlerini modernize etmek zorunda kalacak. bin dokuz yüz on dörtte kapitülasyonlar kaldırılacak, Duyunu Umumiye faaliyetleri askıya alınacak diyor. Ama buradaki bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmasından bahsediyor. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na katıldığında kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını ilan edecek arkadaşlar. Ama kapitülasyonların kaldırılması ancak bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla gerçekleşecek. Osmanlı Devleti Türkçenin kullanılmasını zorunlu kılan, zor, zorunlu kılan bir yasayı meclisten geçiriyor. Böylelikle ticari işlemlerde yine milli bir iktisat ortaya çıkarmaya çalışıyor. Yani burada Türklük, milliyetçilik ön planda, bunu görmenizi istiyorum. Yabancı sermayeli şirketler denetim altına alınacak. Çıkarılan kanunlarla yeni gümrük yasaları onaylatılacak. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yıllarında anonim şirketler kurularak bunların sayısı arttırılmaya çalışılacak. Devlet bankacılığı anlayışıyla yeni milli kredi kurumları oluşturuldu. Osmanlı Devleti'nde ticaretle uğraşanlar ve zanaatkarlar ile o zamana kadar vergiden muaf olan tüm yabancılar vergiye tabi tutuldu. Yani bu ekranda gördüklerimizin tamamı milli, e, ulusal bir ekonomi planı ortaya çıkartmak ve bu sayede Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti üzerindeki ekonomik baskılarından kurtulmaya çalışmak arkadaşlar. Evet, birkaç tane sorumuz var. Bir bilgilerimizi tazeleyelim. Bakalım cevaplayabilecek miyiz? Cevaplayabilecek misiniz daha doğrusu? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı endüstrisini güçlendirmeye yönelik tedbirlerden birisi değildir? Sergi-i Umumi Osmani, İstanbul Sanayi Mektebi, Islahı Sanayi Komisyonu, Demiryolu Projeleri, Lonca sisteminin kurulması.
Evet, cevapları duyar gibi oluyorum. Çünkü lonca sistemi hatırlarsınız ki Osmanlı'nın eskiden beri süregelen bir esnaf sistemi arkadaşlar. Bu yüzden endüstriyel üretimi güçlendirmekle bir alakası yoktur diyebiliriz. Evet, cevabımız E şıkkı. Tebrikler. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde sanayi kuruluşlarına nitelikli işçi yetiştirmek üzere bin sekiz yüz altmış dörtten itibaren kurulan sanayi mekteplerinde mesleki eğitimin verildiği alanlardan birisi değildir? Terzilik, dokumacılık, dericilik, nakkaşlık, demircilik. E şimdi bir düşünelim. Burada baktığımızda e, nakkaşlık cevabımız. Neden nakkaşlık cevabımız? Çünkü nakkaşlık tamamen el işçiliği isteyen bir e, zanaat dalı arkadaşlar. Yani nitelikli işçi yetiştirmek ya da bir sanayi okulunda yapılacak bir şey değil. Nakkaşlık tamamen el işçiliği isteyen bir sistem. Evet, tebrik ediyorum sizi arkadaşlar. Bu soruyu da doğru yaptınız. Son soru. on dokuzuncu yüzyılda devlet sermaye ve teşebbüsüyle aşağıdaki alanların hangisinde imalthane, köy, pardon atölye ve fabrika gibi işletmeler kurulmamıştır? Evet, çuha, çimento, kağıt, ipekli dokuma, boya. Biraz düşünelim. Evet, cevaplar, cevapları duyuyor gibiyim diyeyim. Evet, cevabımız çimento arkadaşlar. Evet, sermaye emek ünitemizi bitirdik. Sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.